Herkese selam olsun. Vakit kaybetmeden hemen konuya giriyorum. Çok yaygın kullanılan Drive ile henüz tanışmadınız mı? Daha da geç olmadan tanışmalısınız. Peki Google Drive nedir ve işleyişi nasıldır? Tez, makale ve araştırma projesi yazarken sizlere en çok yardımcı olacak ayrıntıdır Drive. Drive ile ihtiyacınız olan tüm dosya, tablo, resim ve daha fazlasını oluşturup depolayabilirsiniz. Örneğin bilimsel çalışmalarınızı yazdığınız Word dosyası Drive'daysa artık yazdıklarınızın kaybolma olasılığı ortadan kalkmış demektir. Çünkü bulut tabanlı bir sistemdir. Yani internet erişiminiz olduğu sürece dosyalarınıza ulaşabilir ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Drive tüm dosyalarınızı bu sistem üzerinde saklayacağı için kaybolma söz konusu değildir. on beş gigabayt kapasiteye kadar ücretsizdir. Google Drive'ı kullanabilmeniz için Gmail hesabına sahip olmalısınız. Gmail hesabıyla senkronize çalışır. Dolayısıyla Gmail'lerinizde yer alan dosyaların boyutları da bu kapasiteye dahildir. Şimdi uygulamalarla Drive kullanımına ilişkin sizlere bilgi vermek istiyorum. Gmail hesabınıza giriş yaptıktan sonra Google Drive'a tıklayarak dosyalarınıza erişebilirsiniz. Gmail hesabıma giriş yaptım. Drive'a tıklıyorum ve dosyalarıma ulaştım. Ekranda klasörler ve dosyalar bulunmaktadır. Örneğin Tez isimli dosyayı açıp düzenleme yapabilirsiniz. Tez isimli dosyaya çift tıklayarak açılmasını sağlıyorum. Düzenleme yapacağım. Drive çok önemlidir. Mutlaka kullanın. Sayfayı kapatıyorum. Tekrar tıklayayım. Az önce yapmış olduğum değişiklikler kayıt altına alınmış oldu. Sayfadan dokümanlarınızı farklı kişilerle paylaşabilirsiniz. Bu özellik ortak çalışmalar yapanlar için çok kullanışlıdır. Ayrıca boyutu yüksek dosyaların kullanımında da uygundur. Başvuru klasörümü farklı kişilerle paylaşmak istiyorum. Bunun için klasöre sağ tık yapıyorum. Paylaş butonuna tıkladım. Buraya paylaş, paylaşım yapacağınız kişinin Gmail hesabını girmeniz gerekmektedir. Sonrasında bu kişi klasörün içerisinde bulunan tüm dosyalara erişim sağlayabilir ve aynı zamanda düzenlemeler yapabilir.
Sayfanın sol alt köşesinde Drive'a yüklediğiniz ve yükleyebileceğiniz dosyaların boyut bilgilerine ulaşabilirsiniz. Örneğin şu anda yedi gigabayta yakın bir alanı kullanıyorum. on beş gigabaytlık bir alanım olduğunu düşündüğümüzde sekiz gigabayt daha bir boşluğun olduğunu söyleyebiliriz. Ekranda bulunan diğer seçenekleri irdeleyerek Drive'ın ne işe yaradığına dair daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Çok basit bir altyapısının olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla öğrenmeniz kolay olacaktır. iOS veya Android işletim sistemine sahip olan tüm akıllı telefonlarda Google Drive uygulaması kullanılabilir. Tüm dosyalar uygulamaya da senkronize edilmektedir. Yani şu anda yapmış olduğunuz değişiklikler, eklemiş olduğunuz dosyalar telefonunuzda yer alan Drive uygulamasına da senkronize edilmektedir. Tabii ki internet erişiminiz olduğu sürece. Bilgisayarınızda klasör olarak da Drive'ı kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Öncelikle yazılımı indirip yükleme yapmanız gerekmektedir. Google'a Drive indir yazdıktan sonra Download Google Drive butonuna tıklıyorum. Buradan indirme için gerekli işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında klasör olarak da Drive'ı kullanacaksınız. Klasörde yapmış olduğunuz düzenlemeler internet erişiminiz varsa telefon uygulaması ve internet Drive hesabınıza senkronize edilir. Bir uygulamasını yapalım. Tez dosyasını açıyorum. İnternet tabanlı olarak yapmış olduğum değişiklikleri şu an klasörde de görüntüleyebiliyorum. Burada da bir değişiklik yapalım. Dosyalarınızı kaybetmezsiniz. Kaydettim. Burayı gözlemleyelim. Bakın hemen senkronize oluyor. İnternet tabanlı Drive'ıma gidiyorum. Sayfamı yeniledim. Tez dosyasını açıyorum. Az önce klasörde yapmış olduğum değişiklikleri ekranda gözlemleyebiliyorsunuz. Eğer dosya silindiyse çöp kutusundan geri getirebilirsiniz. Kapatalım ve dosyayı silelim.
Sildik. Çöp kutusuna gidiyorum. Tez. İşaretli hale getirdikten sonra sağ tık yapıyorum. Geri yükle diyorum. Drive'ıma geldim. Evet, tekrar tez dosyasına ulaşabiliyorum arkadaşlar. Yani dostlar, bu çok önemli platformu çalışmalarınızda mutlaka kullanın. Kim büyük emekler verilen bir dosyayı kaybetmek ya da U S B ile taşırken silmek ister ki? Diğer derslerde görüşmek üzere.